Hayrola abi, bir şey mi oldu?
Halit Karadağ'la Gülali gene birbirlerine girmişler. Kasabalı'da sokağa dökülmüş onları seyrediyordu. Mutlaka Gülhayat yüzündendir. Bak göreceksin Mefaret. Sonunda baba oğul birbirlerini öldürecekler. Olacağı bu. Gülali de, Halit Karadağ da Gülhayat'a fena tutkun. Kadın ikisinin de gözlerini kör etmiş.
Allah'tan Selahattin bunlara çekmemiş.
Evet, o başka. Ailede en çok kafası çalışan da o. Neyse merak etme sen. Şu düğün bir an evvel yapılsa da kızımız o deli Gülali'yi kafasından atsa.
Olacak iş değil. Baba oğul aynı kadına sevdalansın. Evlerden ırak.
Ya.
Annem, bu gelinliği giymemi ne çok isterdin. Senin gelinliğinle gelin olmamı. Bak, istediğin oluyor işte. Ama sevmediğim bir adamın karısı olacağım. Onun koynuna gireceğim. Gülali başkasını severken ben kefen yerine bu gelinliği giyeceğim. Keşke burada olsaydın anne. Bana yol gösterseydin. Benim duygularımı yok sayıp babasının sevdiği kadına gönlünü kaptıran Gülali'yi öldürmemem için bana bir sebep söyleseydin. Allah'ım bana sabır ver. Yoksa sevdiğim adamın canına babasından önce ben kıyacağım.